Merhabalar arkadaşlar. Bugün yaz tatili için verilen dördüncü sınıflar için arkadaş bilgili oyunla seninle arkadaş kitabına şey yapıyoruz. Kitabından böyle sorulara bakıyoruz. Problem çözeceğiz filan. Şuradan başlayalım. Tabii ki de ben burayı yaptım ama sizle de paylaşmak istiyorum. Burada ne demiş? üç bin yetmiş altı. Buraya da okunuşunu yazacağız. Bakın. üç bin yetmiş altı yirmi beş bin sekiz yüz sekiz yirmi. Bakın bunları, şu okunuşları göz bakmayın arkadaşlar. Bakın. otuz bin yetmiş altı. Bunun okunuşu otuz bin yetmiş. Bu, isterseniz bunların okunuşlarını ben size söyleyeyim. Bakın. Bir dakika. Bu dört basamaklı bakın. bir, iki, üç, dört. üç bin yetmiş altı, yirmi beş bin sekiz yüz sekiz, kırk dört bin otuz üç. Ay, böyle de oluyor. Mesela sıfır yazıyor, otuz üç. Öyle de oluyor arkadaşlar. Fark etmiyor. iki yüz bin yedi yüz dört, iki yüz kaç o? Ha. iki yüz on yedi bin üç yüz on sekiz, dört yüz sekiz bin beş yüz on arkadaşlar. Bunların hepsi. Bu mesela dört basamaklı, beş basamaklı, beş basamaklı, altı basamaklı, altı basamaklı, altı basamaklı. Şimdi bunların okunuşları var ama sayısı yok. İsterseniz ben yazayım şuraya. yüz bin on, yüz bin on, yetmiş beş bin dört. Ay bir dakika. yetmiş beş bin dört. Bunun okunuşunu söyleyeyim çünkü söyleyeceğim. doksan dokuz bin doksan dokuz. doksan dokuz bin doksan dokuz yazıyorum. üç bin sıfır, otuz üç. Burada da burada da küçük nokta var ama bunlar artık sayılmıyor arkadaşlar. Böyle ayrı yazmanız gerekiyor. Böyle. sekiz yüz seksen bin bir bin altı yüz otuz sekiz yüz seksen bir bin altı yüz otuz beş yüz beş yüz beş bin beş. Burada da böyle. Şimdi diyor ki görev. Evdeki herkesten farklı rakamlar söylemesini ister. Söylediğin rakamlarla kendi altı basamaklı doğal sayılarını oluşturur da. Burada istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Ne diyor? Altı basamaklı diyor. Ben de yazmışım. sekiz yüz seksen sekiz yüz sekiz bin yüz otuz beş. Bunu isterseniz kendi kafanızdan da yapabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. Ee, dersimiz matematik olduğu için bu Türkçe'ye hiç geçmiyorum. Bu problemi yapmışım. Bunu isterseniz yapın. Ha. Dört basamaklılarla toplama işlemi. Birini göstereceğim. Dört basamaktan başka yok var mı? Bir de şurada üçlü toplam var. Onu da göstereyim bir örnek. Tamam. Evet, tamam yaparım. Bakın arkadaşlar beş, dört daha dokuz, yedi, altı daha on üç, sekiz, dört daha kaç arkadaşlar? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir de eldemiz vardı. Buradan gelen üç. Şey on üç. Kaç be? Durun sekiz, dokuz, on, on bir. Aynen on, on üç. Buraya geldi elde bir. üçün aşağı, aşağısında bir şey olmadığı için aşağı düştüm. Burada bir eldemiz olduğu için dört oldu. dört, dört bin üç yüz otuz dokuz. Buraya da geçelim. sekiz, altta sekiz, dokuz, on, on dört arkadaşlar. on dördün dördü elde var bir. altı, beş daha on bir, bir de elde var bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dokuz, altı daha on beş. Elde var bir, on altı. on altının altısı elde var bir. yedi, bir daha. sekiz, bir de elde var bir, dokuz. dokuz bin altı yüz yirmi dört. Bir de şuraya geçelim.
Bu da üç basamaklı. İki tane şey var. Bir de şurada şey var. Onu göstermem gerek yoktur herhalde. Neyse devam edelim. sekiz, üç daha sekiz, dokuz, on, on bir, iki daha on bir, on iki, on üç. on üçüncü elde var bir. sekiz, beş daha sekiz, dokuz, on. Bir dakika. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşin bir de elde var bir. Bir de elde var bir. on altı, on altının altısı elde var bir. yedi, dört daha yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir de elde var bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir. bir daha iki, bir de elde var bir, üç. üç bin iki yüz altmış üç. Hadi bunu da gösterelim. altı, üç daha dokuz. iki daha on bir, on birin biri elde var bir. dokuz, yedi daha dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı, üç de üç daha on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bir de elde var bir. yirmi. yirminin yirminin sıfırı elde var iki. dört, bir daha beş, iki de elde var bir, yedi. Burada elde olmadığı için buraya sıfır elde geldim. üç, iki daha beş. Aşağısında bir şey olmadığı için beş aşağı düştü. beş bin yedi yüz bir. Şunu göstermem gerek yoktur herhalde. Bunlar var. Arkadaşlar bunları gösterdim diye düşünüyorum. Şunu üçünü de dört basamakta göstermedim. Bir dakika ben konuyu seçip geliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Şu üçü de dört basamaklı olanı da yapmaya karar verdim. Çünkü konumuz eksik kalmasın. altı, iki daha sekiz, bir de elde var bir şey, bir daha dokuz. yedi, üç daha yedi, sekiz, dokuz, on. onun sıfırı elde var bir. dört, altı, dört daha on, bir de bir daha on bir, bir de elde var bir, on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dört, dört, iki daha dört, beş, altı, bir daha yedi, bir de elde var bir, sekiz. Buradaki sayımız sekiz bin iki yüz dokuz. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.